Tesla. Aşk. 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 Nasıl çıkabilir acaba? Nasıl çıkabilir o kuşların olduğu?
Bir şey söyleyebilir miyim aşkım sana? Bebeğim. Tesla. Bir şey söyleyebilir miyim? Dreamiz bulamadığım için kızdın mı bana? Şu anda bir pandemi var aşkım. Paşa'nın çocukları.
Ne oldu kızım orada? Ne oldu aşkım? Aman tanrım. Tesla. Bugün siyah kediler günüymüş. Aşkım sen de benim için neredeyse siyah bir kedi sayılırsın. Çok seviyorum senin siyah parçalarını bebeğim. Her tarafını seviyorum, o ayrı da. En çok siyah parçaları seviyorum. Şu siyah maskeyi seviyorum en çok. Oh, çok güzel tısladı. İşte tam bir black cat.